15 seneyi çık, 70 sene olsa 55 sene. 55 yılda bir insan ne kadar ilim öğrenecek ve anlatabilecek? Ama bir şeytanın ömrü diyelim ki 1200 yıl, 1300 yıl, 1000 yıl, 70-80 senede bir insana musallat olsa bütün bilgilerini alıyor, sonra bir başkasına, bir başkasına, bir başkasına geçerek görevini tamamlıyor. 4 kişi, 5 kişi de 5 kişinin hayatını yaşadıktan sonra 6. kişi kalp gözü açıksa, duru görüyse veya bağlantısı varsa veya rüyasında önceki müdahale ettiği kişilerin hayatlarındaki özel anılarına varana kadar her şeyi anlatmış olsa, olan bir şeyi anlatıyor. Burada yalan yok. Ancak sonunda da şunu derse, sen dünyaya daha önce geldin, işte önce kaptandın, sonra pilot oldun, sonra zenciydin, sonra şuydun, buydun diyerekten gelse, onların tüm bilgilerini vermiş olsa buraya ve buradakiler de bunu bilimsel araştırma yapsa, doğru çıksa ne diyecekler? Reenkarnasyondan bahsediyorum.
Evet.